Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beşte hareket yapacağız. Hareket yapmaya çalışacağız. Lan benim motorum nerede? Aha da burada. Kaza yaptık en son. Bugün şunu yapmaya çalışacağız. Hareket yapmaya çalışacağız. Oğlum motorum kaldı lan. Motorum ya baka girdi. İttiriyorum. Heh. Şimdi hareket yapacağımız yere bak göstereyim. Bildiğin havalimanında kardeşim. Orada bak yani herkesin illaki küçükken G T A beş oynamak yaptığı hareketlerden yani. Göstereceğim ben şimdi. Oğlum bir kapat amına koy.
Fuck. Ah! Oh, crap. That hurt.